Hoş geldiniz. Kale Seramik halka arz incelemesi başlıyor. Firmanın web sitesine baktığımızda ne ürettiği hakkında bize fikir verecek. Seramik adı üstünde. beş yüz on beş milyon yeni sermaye, bunu yirmi beş olan hisse fiyatıyla çarptığımızda on iki nokta seksen yedi milyar, yani on iki milyar seksen yedi milyon piyasa değeriyle halka arz olacak. Firma halka arzdan iki nokta altmış dört milyar net gelir elde edecek. Bu öz kaynaklara eklenecek. Yani burada ek pay satışı yok. Bu güzel bir şey. Halka arzın tamamı firma içine konuyor. Bu oldukça pozitif. Firmanın öz kaynakları ise bir nokta seksen iki milyar önceden vardı. iki nokta altmış dört milyar da gelecek. Tabi buradan halka arz gelirleri düşüldükten sonra bu iki nokta altmış dört, ona ben baktım. Ve sonuç olarak öz kaynaklar dört nokta kırk altı milyara çıkacak. P D D'yi hesapladığımızda da on iki seksen yediyi dört nokta kırk altıya böldüğümüzde iki seksen dokuz P D D olmuş olacak. Öz kaynak değişimlerine bakalım. Sonra da öz sermaye karıyla hesaplayacağız. Net karlara da bakarak. Burada iki bin yirmi sonu, iki bin yirmi bir sonu, iki bin yirmi iki sonu ve iki bin yirmi üçün ilk üç ayı. Ben daha çok iki bin yirmi iki yıllığa göre düşüneceğim. Çünkü iki bin yirmi üç ilk çeyrekler genel olarak kötü geldi. Ve firmalarda dönemsel şeyler de oluyor. Yani kimisinin ilk çeyreği işte orta geliyor, sonradan yaz mevsimindeki daha iyi gelebiliyor vesaire, dönemsel şeyler oluyor. Yıl sonunda sipariş alma durumu, ücretleri alma durumu olabiliyor. Yıl sonu bilançoları iyi geliyor bazen falan. O yüzden daha tutarlı olması için iki bin yirmi iki yıllığa bakacağım ama iki bin yirmi üçün ilk üç aylığına da bakacağız. Şimdi iki bin yirmi iki yıllıkta, yani şu üçüncü sütunda öz kaynaklar bir milyar yedi yüz milyon. iki bin yirmi üç ilk üç ayda ise toplam bir milyar sekiz yüz on dokuz milyona çıkmış. Şimdi ne kadar kar etmiş bakıyoruz. iki bin yirmi iki yıllığa baktığımızda hasılat altı milyar, maliyet dört buçuk milyar, brüt kar bir buçuk milyar. Burada pazarlama giderleri olmuş. Sonra esas faaliyetlerinden diğer gelirler olmuş. Esas faaliyetlerinden diğer giderler iki yüz milyon düşmüş. Sonuç olarak esas faaliyet karı. İşte bizi bağlayan kısım burası. Esas faaliyet. Ya sen esas işinden ne yapıyorsun? Bizi bağlayan bu. Esas faaliyet karı bir milyar. Peki net kar ne kadar? Net kar bir milyar üç yüz milyon. Allah Allah. Başka nereden geldi? Bakalım birazdan incelemeye devam edelim. Vergi öncesi kar sekiz yüz beş milyon. Ertelenmiş vergi geliri beş yüz doksan altı milyon. Burada iş patlamış işte ve sonuç olarak bir milyar üç yüz seksen beş milyon net dönem karı yazmış. Peki iki bin yirmi üçün ilk üç ayında nasıl olmuş? Ona bakıyoruz. Esas faaliyet karı yüz seksen sekiz milyon. Vergi öncesi kar yüz on altı milyon. Ertelenmiş vergi geliri iki yüz milyon. Yine iyi bir ertelenmiş vergi geliri yazmış. Ama geçen yılda yazmıştı. Yani demek ki yazabiliyor bu firma. Bu iyi bir şey. Firmaların vergi gelirleri olması, ertelenmiş vergi geliri alan firmalar ve alacak olanlar Bunlar avantajlı. Neden? Çünkü çok manyak bir para. Yani sekiz yüz beş milyon vergi öncesi karım var. Ertelenmiş vergi geliriyle beş yüz doksan altı milyon ekstra geliyor. Vergi öncesi karının yarısından fazla. Peki bu firma ertelenmiş vergi geliri yazmaya devam edecek mi? Bakalım notlarda çıkacak mı? Eğer çıkmazsa tabii ki siz daha detaylı incelemeler yapabilirsiniz. Böyle birkaç gün vaktinizi ayırıp çok daha detaylı incelemeler yapabilirsiniz. iki bin yirmi iki yıllıkta bir nokta otuz dokuz milyar kar. Vergi öncesi kar ise sekiz yüz beş milyon. iki bin yirmi üç ilk çeyrekte net dönem iki yüz seksen bir, vergi öncesi kar yüz on altı. Şimdi iki bin yirmi iki yılı için öz sermaye karlılığı hesaplayalım. Net dönem karına göre yapacak olursak bir milyar üç yüz doksan milyon bölü bir milyar yedi yüz milyon çarpı yüz yaptığımızda yüzde seksen iki öz sermaye karlılığı çıktı. Peki bir de vergi öncesi kâra göre bir şey yapalım. Bunu yaptığımızda da yani sekiz yüz beş milyon bölü bir milyar yedi yüz milyon çarpı yüz yaptığımızda da yüzde kırk sekiz öz sermaye karlılığı çıktı. Yani peki bu hisse kaç P D D ile arz oluyordu? iki seksen dokuz. Yani iki seksen dokuz halka arz her türlü ucuz. yüzde kırk sekiz öz sermaye karlılığına iki seksen dokuz P D bence ucuz. Ve ileride de hani ertelenmiş vergi gelirleri devam edecek olursa tabii ki bu ucuzluk çok daha artıyor. Çok ucuz bir hale geliyor. Bu ise bence ucuz. Yani şimdilik iyi gidiyor halka arz. Bakalım incelemeye devam edelim. Kaç P D D olmalı? beş P D D'leri çok rahat bence gidebilir. Bu da kırk üç T L yapıyor. Yani yirmi beş liradan arz oluyor. Bence ederi, yani hani tam olarak ederi olmasa bile, yani olursa beni şaşırtmaz. Olabilir, kabul edilebilir, makul görülebilir dediğim fiyat kırk üç T L. Bu ise kırk üç lira bence olması lazım. Özellikle diğer halka arzlarla da kıyaslarsak, halka arzlarda biliyorsunuz yeni hisse, yeni heyecan, hiç bedelsiz bölünme yapmamış olması. Bunlar hisse için avantaj. Peki ne zaman kırk üç T L olur? Bunu kesin olarak bilemeyiz. Ama bence olmalı. Ertelenmiş vergi geliri mevzusuna biraz daha bakalım. Önemli değişim iki bin yirmi iki yılında gerçekleşti. iki bin yirmi iki yılında teşvik belgeli yatırımlar kaynaklı iki yüz elli yedi milyon, yasal kayıtlardaki sabit kıymetlerin yeniden değerlendirilmesi kaynaklı üç yüz elli altı milyon ertelenmiş vergi varlığı ayrılmıştır. otuz bir Mart iki bin yirmi üç ara dönemde ise devam eden teşvik belgeli yatırımların ertelenmiş vergi varlığı etkisi dört yüz kırk beş milyon T L'ye ulaşmıştır. Firma iki bin yirmi üçün ilk çeyrek döneminde teşvik belgeli yatırımlar kaynaklı dört yüz kırk beş milyon T L yasal kayıtlardaki sabit kıymetlerin yeniden değerlendirilmesi aniden olmak üzere maddi, maddi olmayan duran varlık ile yatırım amaçlı gayrimenkullerin değer artışı kaynaklı üç yüz elli dokuz milyon T L ertelenmiş vergi varlığı ayrılmıştır. Yani mesela burada yeniden değerleme de olmuş mesela gayrimenkulde. Burada bunun raporu da var. Mesela işte doksan sekiz yılında bir arsa varmış mesela Çanakkale Kepez'de. Şu an ekspertiz değeri seksen bir milyon mesela. Yuvarlayarak söylüyorum sayıları çok uzatmamak için. Yani dolayısıyla bu işin içinde üç yüz elli dokuz milyon değer artışı da var.
Ama biz ne dedik? Sonuç olarak tam vergi öncesi kâra göre bile, yani öz sermaye karlılığını yüzde kırk sekiz bile kabul etsek uygun olduğu gözüküyor. Diğer işte teşvikler şunlar bunlar, onlar artık ekstra pozitiflik katıyor. Finansal yatırımlar yüz on altı milyon, kur korumalı mevduatlardan oluşmuş. otuz bir Mart iki bin yirmi üç ara dönemdeki yüzde on dokuz artış ise gerçeğe uygun değerleme farkından oluşmuş. Halka arzdan gelecek para nerede nasıl kullanılacak? yüzde elli S L A P Sinterflex yatırımı, yüzde on beş sürdürülebilirlik yatırımları, yüzde altı yurt dışı yatırım, yüzde beş banyo yatırımı, yüzde dört frit yatırımları, kredi kapaması yüzde yirmi, toplam yüzde yüz. Yani kredi kapamasına yüzde yirmi bence az bir şey ayrılmış. Bu arada finansal borç ne kadar yiyor ona da bir bakalım net kardan. Net, yani net kardan yemiyor. Net kar en son sonuç zaten. Esas faaliyet karından ne kadar yiyor? Finansman gelir gider öncesi faaliyet karı iki yüz on milyon. Bunun yüz yirmi milyonunu yemiş. Peki geçen yıl ne kadar yemiş? bir milyar yüz milyonda üç yüz milyon yemiş yaklaşık. Yine üçte bir. Finansman mevzusu üçte bir yiyor. Yani halka arzdan gelecek paranın bir kısmının kredi kapamasında kullanılması bence doğru ve pozitif bir şey. Yapılması gerekiyor. Ama çoğunluk yatırımda kullanılıyor. Ve burada daha detaylı açıklamışlar. İşte S L A P Sinterflex yatırımını falan daha aşağılarda gidiyor. iki bin yirmi üç ilk çeyrekte firmanın toplam cirosunun yüzde yirmisi iki bin yirmi iki itibariyle, yani iki bin yirmi iki genel bakarsak da toplam cironun yüzde otuz dördü yurt dışı satışlarından oluşmak. Yurt dışı satışlarını arttırmak, globalda marka bilinirliği ile pazar payı kazanmak firmanın öncelikli stratejileri arasında yer almakta. Ki zaten halka arz gelirlerinin de yüzde altısı yurt dışı yatırımında kullanacak. Artık ne yapılabilir? Şube falan açılabilir. Yurt dışına panellere falan gidilebilir. Orada pazarlama giderleri, reklam falan onlar olabilir. Hisse katılım endeksine uygunmuş. Burada bunu tesadüfen gördüm. Halka arz izahnamenin tamamını incelemedim. Sadece önemli kısımlara baktım kelime aratarak. Ama bunu tesadüfen gördüm şöyle bir şeyi. Şirketin çeşitli şirketlerle işte S A P, Microsoft, bunun altyapısı mesela. Yazılım lisanslarına ilişkin akdetmiş olduğu lisans sözleşmeleri bulunmaktadır. Mesela bakın bu firmanın Microsoft ile lisans sözleşmesi var. Bence bu güzel bir şey. Ya bunlar faaliyet raporundaki işte izahnamedeki önemli dipnotlar. Bu dipnotları da yakalarsanız buralardan güzel hikayeler çıkabiliyor. Fiyat istikrarı var mı? Evet. otuz gün olacakmış. Borsada açıldıktan itibaren otuz gün. Halka arz gelirinden elde edeceği brüt fon tutarının yüzde yirmisi kadar fiyat istikrarı planlanıyor. Halka arz fiyatının altına inecek olursa orada alım yapılacak. Halka arz fiyatının altına İnmesine engel olunmaya çalışılacak. Ama yüzde yirmiden işte halka arz gelirinin yüzde yirmisinden daha fazla bir satış olursa halka arz fiyatının altında, o zaman fiyat istikrarı yetmez tutmaya. Ama bence uygun bir halka arz. Yükseleceğini düşünüyorum. Tahta açılır açılmaz yükseleceğini düşünüyorum. Halka arz fiyatının altına bence inmeyecektir. Dolayısıyla fiyat istikrarına bence gerek yok. Ama böyle bir şey de var yani. O yüzden otuz gün boyunca halka arz fiyatının altına inmesi bence oldukça zor. Hani bu hisseyi de firmayı da düşünürsek halka arz fiyatının altına inmesi zor. Yani biraz güvenli liman diyebiliriz hisseye bir ay boyunca. E peki işte güvenli liman. E güvenli limansa tahtacı nasıl toplayacak o zaman? Yani tahtacı hani gerçekten toplayıp götürmeye kafaya koyduysa o zaman o da mecbur daha yüksekten toplayacak. Ama bazı hisselerde halka arz fiyatının altına inen hisseler oldu. Orada epey toplama fırsatı buldular önceki bazı hisselerde ama bu hissede biraz zor. O yüzden halka arz fiyatının üzerinde toplayabilir. O da tabii topladıkça sonra yükselişler de gelir. Peki tahtacı olur mu? Yani olmaya da bilir. Piyasa fiyatlar muhtemel. Çünkü lotu çok bu hissenin. Ne kadar tahta büyüklüğü? yüz dokuz milyon çarpı yirmi beş. iki nokta yedi milyarlık bir tahta. Bence büyük bir tahta. Dolayısıyla bu hisseyi piyasa fiyatlayacak. E peki piyasa fiyatlarsa hisse gidemeyebilir mi? Yani mesela Astor da çok büyük tahtaydı. Yani çok büyük tahtalar da gidiyor. Onları da piyasa fiyatlayabiliyor. Çünkü ne oluyor burada? Algıların birleşmesi. Yani tamam bir sürü kişi giriyor ama bir sürü kişinin hedefi yüksek olunca ne oluyor? Otomatikman algılar birleşmiş oluyor. Ve herkesin hedefi yüksek, herkesin beklentisi yüksek. O zaman hisse de epey yükselebiliyor. Hissenin işlem kodu K L S E R. Talep toplama tarihi yirmi yirmi bir Temmuz. Bugün ayın kaçı? on dokuz Temmuz. Yani yarın başlıyor. T artı bir ve T artı iki kullanılamaz. Yani hisseyi sattığınız gün alım yapamıyorsunuz. Hisse sattıktan iki gün sonra. Yani mesela yirmi bir Temmuz'da katılabilmek için çarşamba günü, yani bugün hisse satmış olmanız lazımdı. Ama zaten eşit dağılım olacağı için, oransal olmayacağı için bence sorun yok. Lotların yüzde sekseni yurt içi bireysele. Yani yüz dokuz milyon lotun yüzde sekseni seksen yedi buçuk milyon yapıyor. bir buçuk milyon kişi katılsa kişi başı elli sekiz lot. bir milyon kişi katılsa ki bence bir milyon kişi katılır. O zaman da seksen yedi lot verir. Bu da iki bin yüz yetmiş beş T L yapıyor. Yani seksen yedi lot emir girebilirsiniz. Halka arz tamamlanmaz ise daha fazla verebilir. İsteyen daha fazla emir girebilir yani on bin liralık da alım yapabilirsiniz. Gerçekten bu hisseyi, firmayı beğendiyseniz, geleceğine inanıyorsanız veya hissenin yükseleceğine inanıyorsanız iki bin liradan daha yüksek emir girebilirsiniz. Yurt içi kurumsala dağıtım yüzde yirmi olacak. Hangi aracı kurumlardan katılabilirsiniz? Hepsiyle katılabilirsiniz gördüğüm kadarıyla. Bir eksik gözüme takılmadı şimdilik.
Ak Yatırım vardı, İş Yatırım vardı, Garanti, Vakıf, Ziraat falan vardı. Halka arza katılacak mıyım? Evet, katılacağım. Hedef fiyat iyi bir firma bence. yirmi beş liradan arz ediliyor. kırk üç lirayı göreceğini düşünüyorum. Sabredenin de yüz T L'yi göreceğini düşünüyorum. Yani gerekirse birkaç yıl tutun. yüz liraları göreceğini düşünüyorum. Hisse bölünmezse, bölünürse zaten lot sayısı da artıyor. Bir şey değişmiyor. Yani birkaç yıl sabreden gerekirse üç beş kat para kazandıracak bir hisse bence. Hazırlamış olduğum on dört saatlik sıfırdan uzmanlığa temel teknik borsa eğitimi. Bu seriyi baştan sona bitirenler kendini ciddi anlamda geliştiriyor. Aldığım dönüşler piyasadaki eğitimlerden oldukça farklı oldu ve anlatılmayan konuların, mevzuların işlendiği şeklinde pozitif geri dönüşler alıyorum. Bu seriyi bitirenler kendi hisselerini de bulmaya başlıyor. Bu eğitimin linkini video açıklamasına koyacağım. Öğrenciler bana Twitter'dan yazabilir. Onlara indirim kod tanımlarız. Veya Instagram'dan da yazabilir. Onların da linkini video açıklamasına koyarım. İzlediğiniz için sağ olun.